Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dört haftanın ikinci takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte takım oyunu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi dördün on üçüncü haftasında ilk takım oyununu tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım kazandı. Ve mavi takım da ilk bireysel dokunulmazlığını alan Akın, Erim'i potaya gönderdi. Takım oylaması sonucunda ise ikinci eleme adayı Alper oldu. İkinci takım oyununda takımlar yine düello şeklinde yarışacaklar ve yarışmacıların çorba çeşitleri yapmaları gerekiyor. Bu seferki düelloda siren var. Yemeğini bitiren yarışmacı gelip sireni çaldığında karşısındaki yarışmacının tabağı bitirmek için sadece bir dakikası olacak. Fragmanda Emre ile Akın yarışırken Emre Akın'ın çorbasının yandığını ve yeniden yapmaya başladığını görünce sirene basıyor. Hatta Akın da Emre'ye bozuluyor biraz. Beyza'nın ve Kerem'in de yemeklerini önceden bitirip sirene bastıklarını görüyoruz. Oyunu kimin kazanacağına gelirsek eşleşmeleri ve fragmandaki çorbaları incelediğimizde bu düellonun da yine başa baş geçeceğini ama kazanan tarafın yine kırmızı takım olacağını düşünüyorum. Eğer kırmızı takım kazanırsa mavi takımda Şirin ve Ezgi'nin potaya gitme ihtimalleri çok yüksek. Çorbası yandığı için muhtemelen sayı kaybedecek olan Akın'ın da potaya gitme ihtimali var. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ikinci takım oyununu kazanan takım hangisi olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.